İdare etmeye çalışıyoruz diyeceğim artık. Merhaba, nasılsınız?
Evet abi.
Hoş geldiniz.
İyiyiz abi, sen nasılsın?
Sağ ol abi, seni sormalı.
Çok şükür vallahi. Siz sormalı. İyisiniz, her şey yolunda inşallah.
Biz de iyiyiz abi, çok şükür.
İyi abi, her şey yolunda.
Buyurun dostlar, merhaba.
Ee, bende birkaç oyun vardı abi.
Ha süper, ticaret için.
Evet.
Beklediğimiz an.
Tamamdır.
Hiç sorun yok. Beklediğimiz bu işte. Şuraya ben kahve dökülmüştü. Orayı hemen şey yapacaktım. Arada onu
Abi yanlış anlamazsam küçüksün falan dedin ya, almayayım mı? on sekiz olmuş.
Yok
on sekiz yaşından küçüklerin kamera çıkması, annesi babası sorun çıkmaz ama ben tedbirli olayım. Ne olur ne olmaz yani. Dostlar o zaman ben du- duyuru yapayım. Fotoğraflar yayından sonra diyeyim. Bir duyuru yapalım. Dostlar fotoğrafların tamamı yayından sonra. Tamamı yayından sonra. Anlaştık mı?
Ben oyun oyun alacağım.
Tamamı yayından sonra. Küçüksün. Yayından sonra yapalım.
Tamam.
Küçük arkadaşlar yayından sonra. Anlaştık. Görüşürüz. Sağ olun. Bakalım duyuru işe yarayacak mı? Tamam, arkadaşların tavsiyesi, bir deneyeceğim şansımı. Hmm, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
O, bayağı oyunum var. Aklında fiyat var mı?
Yok abi, ben sana güvendiğim için çok da araştırmadım.
Yapma. Ticaret, ticaret bambaşka bir şey ama. <laughs> Kolay ister misin?
Alayım abi. Teşekkürler.
Sağ ol abi.
Sağ olun, teşekkür ederim. Şimdi oyunlarımız güzel bu arada. Aklına küçük de olsa bir teklif yaparsan aslında çok hoşuma gider.
Yani ben şu an ikinci el piyasasında abi neredeyse hiç hakim değilim.
Hı hı.
Ee, ama hani bazı değerli oyunları, mesela Bloodborne'un aslında biraz değerli bir oyun olduğunu biliyorum.
Hı
Hani FIFA'ları çok bilmem ama işte Watch Dogs'tur, Assassin's Creed'tir, Diablo'dur, Destiny'dir, Horizon'dır.
hı. Hı hı.
Yani onların tabii tabii.
Yayında gösterebilir miyim? Dostlar arkadaş ikinci el için şu oyunları getirdi şöyle. Bunları bir bakalım çizik mi değil mi ona bakacağız.
Tabii abi bakalım.
Sonra da bir pazarlık yapalım. Ben bu arada bakarken sen aklına gelen ilk fiyatları söylersen veya düşündüğün fiyatları en azından ben de değerlendirmiş olayım bu arada.
Tabii abi.
Bloodborne temiz.
Yüksek ihtimal çoğu temizdir abi. Çok aslında kullanılmadı.
Makine izleri var ama çizik yok, temiz. Destiny piyasadaki en ucuz oyun. Hatta hiç satmayan oyun neredeyse. iki K on altı hala satan. Vay, işe yaradı gerçekten sanki. Fotoğraf çekilmeme toplu dedi.
Abi bayağı azaldı aynen.
Vallahi şaşırdım. Çok enteresan. Dur bakalım. Bu N B A iki K on altı dökülmüş.
Dökülmüş.
Evet. Diablo dört. Çok minik şeyler var. Şurada şurada minik şeyler var. Şurada ve şurada. Şu ikisi mesela.
Bilen sensin abi o. Ben oynarken bir problem yaşamadım.
Estağfurullah. Ha, yok zaten sorun çıkartmayabilir. Genelde sorun çıkartmıyor zaten de. İşte şunun şuralarında bir şeyler var. Şunlar temiz olanlar. Metal Gear en sevdiğim oyunlardan birisi. Oynayacağım ama bir türlü oynayamadım.
Ben de severim.
Bitirdim mi?
Yarıya kadar geldim diyebiliriz.
Aa, en kötü bu. Çok ilginç. Bu çok, bu çok ilginçti.
Nasıl abi, işler nasıl gidiyor?
Ticaret devam ediyor. Sadece yayınları toparlamaya çalışıyoruz. Yayınlarda çok fazla hareketlilik var dışarıyla ilgili. Onu nasıl çözeceğim bilmiyorum. Daha çözemedim. Onun dışında işler normal. Satış, alış satış devam ediyor zaten.
PES on altı da ilk oyunumdur abi bu arada. İlk aldığım C D oyun PES on altı.
Şunlarda durum ne? Şunlarda çok minik şeyler vardı zaten herhalde. Şunlara tekrar bakacağım. Şunlarda minik minik şeyler var. Okey. Şunlar tertemiz olanlar.
Tamam abi.
Bana bir teklif önerisi yapabilirsen. Ya da ben direkt bir teklif yapayım eğer çok zorlanırsam.
Ee, toplam dokuz oyun var abi değil mi? N B A'yi almak istemedim.
N B A yani yine onun fiyatı dahil etsen. Ya dökülmüş ama ben onu bir şekilde değerlendiririm.
Ha, tamam.
Ya hediye olsun, şöyle olsun, görsel olsun, ben değerlendiririm bir şekilde. Hepsi toplam on tane, beş tanesinde minik çizikler var, dört tanesi temiz. Temiz olanlarda Bloodborne, Horizon Zero Dawn, Watch Dogs, PES on altı. Bunlar temiz. Bunlarda minik minik çizikler var. N B A komple gidik. Bu arada şey, Phantom Pain çok kötü durumda. Satılacak gibi hiç değil.
Hmm. Hepsine dört buçuk beş nasıl olur abi sence?
dört bin beş yüz.
dört bin beş yüz beş.
dört bin beş yüz beş bin lira civarı hepsine. dört bin beş yüz beş bin lira. Hmm, biraz pahalı.
Sen e, yap abi istersen. Ortada buluşalım.
dört bin beş yüz. O yok, ortası olmaz onun. <laughs> Çok yüksek fiyat dört bin beş yüz. Ee, dört bin beş yüz beş bin pahalı ama makul olan teklif ne olurdu? Ben teklif verecek olsam max bin derdim.
bin.
Bu arada dört bin beş yüz bunları dört bin Ses şu an geldi. Fark, bir dakika, ses ne zaman gitmiş? Ya, ha ses gitti mi şu an? Bir dakika, ses.
Senin tek görünüm olur.
Ses iyi. Ses, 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 ses. Ses patladı. Ben e, bir karıştı orası, bir dakika. Seste bir sorun varsa bakayım hemen. Ses, ses, ses. Ha ses gitmiş, evet doğru. Bir dakika, şu an geldi ama şey var. Ee, bataryalar çok çok bitiyor. Artık uzaktan şeyler, bataryalar patlamış. Dostlar mikrofonu bir değiştireyim. Hemen geliyorum. Bir saniye. Dışarıdaki durumda yayın çok zor değil mi?
Evet abi.
Değil mi abi? Dikkat bayağı dağılıyor.
Sizce çözüm ne olabilir?
Abi bence buraya bir çit koyalım biz ya.
Çit.
Ha, bir çit koyalım da giremesinler. Çok kalabalık.
Arkadaşlar yayını baltaladıkları farkında, farkındalar mı sizce?
Yok.
Yayını baltaladılar aslında.
Be- bence farkındalar abi. Farkında olmamak bence zor olur.
Farkındalar değil mi? Farkındalar değil mi? Peki neyse. O zaman şu an dostlar sesim biraz uzaktan yankı yapıyor olabilir ama muhtemelen ses. Ses. Ee, iki mikrofonda şarjı bitmiş, kusura bakmayın. Şimdilik birazcık idare edeceğiz. Şu an daha iyi mi ses? <laughs> Zombi is come. Dostlar sevgi, saygı, nezaket. Anlaştık. Ee, bunlara ben binden fazla teklif etmezdim bu arada. Yani muhtemelen hani nezaketen bir bin yüz falan derdim ama bin iki yüz de bile vermem. Dostlar bana müsaade eder misiniz? Şurayı bir açabilir miyiz? Şöyle bir açalım mı? Şöyle, şöyle bir açalım. Şöyle bir açalım. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Bak oradan seyrediyor ama şöyle bir açalım. Şöyle bir açalım. Şöyle bir açalım. Size zahmet. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Dostlar şöyle bir açalım mı? Şöyle bir açalım. Şöyle bir açalım. Şöyle bir açalım mı? Hadi bakalım. Sağ olsun, en azından nezaketi anladım. Şöyle bir açalım. Yavaş yavaş. Süper süper. Okey. Biraz daha, biraz daha. Canımsınız, teşekkür ederim. Süper. Şimdi daha iyi.
Okey, en azından rica ettim aldı. Süper, harika. Ee, şöyle yapalım. bin yüz yapabilirim ama bin iki yüz dersen artık muhtemelen kalsın. Bak şunlar temiz olanlar. P E S on altı, Watch Dogs iki, Horizon, Bloodborne. Bunlar temiz.
Hı hı.
Bunlar şu ikisi zaten komple patlak, onu ayırıyorsun. Buradan da satılacak mükemmel bir oyun, Unity, Diablo falan. Ya şöyle yapalım, ben almayayım onu. Anlaştık mı? iki bin lira listele bir dokuz yüz doksan dokuz sahibinden şu an arkadaş varsa direkt yapıştır. En azından daha mantıklı olur ama ya e,
Ha. Abi öyle de çok olur yani. Pek uğraşmayın. Bine de anlaşabilirim seninle yani şu an.
hmm, bine. Yok ben bin, bin yüz teklif verdim zaten. bin yüzden bine düşmem. Ama bin yüz dersen okey. bin iki yüz ama bin iki yüz de ver.
Okey.
Tamam okey. bin yüz okey. Şöyle direkt bin yüz. bin yüz anlaştık. E dört bin nasıl satacaktın sen bunu?
Yani aslında e, sadece hani fikren. E, aynen hani çok zaten hakim değilim ikinci el piyasasına.
Ha fikren dört bin demiştin. Anladım. Okey. E, estağfurullah, estağfurullah.
Ortalama on tane oyun olduğunu baz alarak o fiyatı verdim.
Sorun yok. Hmm, anladım. Sen oyun başı dört yüz lira hesapladın. Anladım, anladım. Okey. Okey, o zaman sana bir gider pusulası düzenliyoruz. Ah, biraz beklettim seni, kusura bakma.
Yok abi estağfurullah.
Bayağı gider pusulası doldurmaya başladık. Güzel. Şurada on tane oyun desek. on P S dört oyun bin yüz T L.
Abi bir de bende bir tane PlayStation dört F E T kasa var.
Hı
Ve iki tane de kol var. E, temiz on iki on altı kasa.
hı.
Onu ortalama nasıl bir fiyat düşünebilirsin?
Piyasada iki kollu PlayStation dört esnaf satarsa muhtemelen iki kollusunu yedi buçuğa falan satar kalın kasada.
Sen ne kadar alırsın abi?
Ben almam muhtemelen yayındaki oyunları. Ben genelde cihaz alacağım zaman yayın yanındaki oyunlara göre değerlendiriyorum. Yani bunları alırdım mesela. Bunları almaya daha çok hevesliyim. Cihaz alıp satmak şu an cihaz satmaya biraz bekleteceğim. Acele etmeyeceğim.
Hı hı.
Oyunlar yapacağım için cihaz düşünmez. Senden ricam şuraya bir isim soyisim adres. Rahat rahat yazabilirsin, doldurabilirsin. Hiç sorun yok. Birazcık bastırırsan benim için yeterli. Chat'te soru varsa hemen cevaplayayım abi. Ee, abi camdan çekiyor. Sorun yok dostlar. Ben canlı yayında olduğum için dışarıdan çekebilirler video. Onda bir sorun yok. Ben zaten canlı yayındayım yani. Dışarıda arkadaş fotoğraf çekebilir, canlı video çekebilir. Ben canlı yayındayım zaten. Problem yok. Ha canlı yayın dışında yani şimdi olmayabilir ama canlı yayındayken problem yok. İstediğin istediğini yapabilir. Problem yok benim için. Ee, oyunların vergisi kar payı gayet ha teklifle ilgili sorun var ama sorun yok dostlar. O ticareti bilmeyeni ya fiyatı anlatmam birazcık zor olacaktır zaten. Bir saniye hemen biraz da dengeleyeyim şurayı. Tamam.
Bu arada yaka mikrofonu gittiğinden dolayı şu an ikisinin de şarjı bittiğinden dolayı artık şarjları da eskisi gibi gitmiyor herhalde. Belki de ömürleri doldu pillerin. Yaka mikrofonum şu an maalesef yok. Kapıya bir eleman al, e, dağıtsın kalabalığı oluştu, kalabalığı oluştukça sen de rahat edersin. Gelin ticaret için geldiyse Yusuf Oka, ben onu düşündüm ama ee, ya bilmiyorum ya. Moni selamlar. Moni aramıza hoş geldin. Selamlar, saygılar. Last of Us var mı PlayStation? Moni e, Last of Us iki var ama birim yok. Kamera mikrofon sesi mi? Bu kamera mikrofon sesi. Yakından konuşunca güzel çıkabilir de. Ses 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 ses. Yakından konuşunca güzel çıkabilir. Biraz şöyle toparlayayım. Tamam. Bir de şeyi düşün abi. Yani biz şey diyorduk ya, ünlü bir yayıncıyı çağırırız arada bir davet ederiz falan diyorduk ya. Şimdi ünlü biri gelirse hani ben de benim gibi küçük bir yayıncı da ki böyleyse ünlü birisi gelse herhalde dışarı çıkamaz yani. Ben ondan artık korkuyorum.
Evet abi.
T C'ni alacağım. Şurayı seni beklettim ben bu arada, kusura bakma.
Ha.
T, şu T C'nin doğru yazman çok önemli.
Nereye abi?
Ha, istediğini yazarsın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, merhaba, YouTube'da canlı yayındayım. Ses görüntü canlı yayında. on sekizden büyük oldu, sormama gerek yok. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
<laughs> on sekizden büyük birisi gelince mutlu oluyorum abi.
<laughs> Sağ olasın.
Bir de, bir de imza rica edeceğim böyle. Çok teşekkür ederim. Çok yordum seni, farkındayım.
Rica ederim. Yok abi estağfurullah.
Şuraya tarih edeyim. Bugün on yedi galiba değil mi? on yedi sıfır bir iki bin yirmi beş.
Evet abi on
O küçük şımarık arkadaşlar vurdular camı. Üzgünüm, yapacak bir şey yok. Ee, şu sende an olarak kalabilir. Hani arkadaşlar film film filan yapın diyor, bak cama vuruyor arkadaşlar. Film e, yani bunu komple engelleyecek bir şey lazım. Sorun yok, neyse ben yine idare etmeye çalışıyorum da sorun herkese aynı anda olmalı zaten. Kapıyı tekmele mi var? Bir tekmele mi var galiba kapıyı? Şaşırtıcı mı? Şaşırtıcı mı?
Gerçekten insanın azmanı.
İnsan e, garip hissediyor değil mi? iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bir fotoğraf da alabilir miyiz abi?
Tabii tabii, ne demek estağfurullah. Çok hızlı alışveriş oldu diyemeyeceğim. <laughs>
Tabii olur, çekerim, sıkıntı değil. Ben biraz geleyim ama şey, yan çekeyim.
Düz de çek, yan da çek.
Tamam. Düz alayım.
Bir tane daha.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Abi kolay gelsin.
Musa teşekkür ederim.
Çok memnun oldum.
Ayak ziyaret için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Merhaba, hoş geldin.
Hayırlı olsun abi.
Canlı yayın.